Geçtiğimiz Mart ayında ormanlık alan içerisinde yaşayan anne tilki ve yavrularına otomobil çarpmıştı. Kazada anne tilki hayatını kaybederken yavru tilkiler ise Düzce'de bulunan Efteni Gölü Doğal Hayatı Geliştirme ve Rehabilitasyon Merkezi'ne getirildi. Burada yaban hayatı uzmanı Buğra Emiroğlu tarafından laktozsuz süt ile beslenen yavrular yaban hayata da alıştırıldı. Bakımları ve tüm tedavileri yapılan üç tilki beş aylık olunca ekipler tarafından doğaya salındı. Düzce Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürü Mevlüt Şanlı Şimşek, tilkilerin doğa sal- tilkilerin doğaya salınması ile ilgili olarak şöyle konuştu.
Herhalde sütü çok seviyorlar. Süt çok mu? Şu an sütten başka bir besin bilmiyorlar.
Yaklaşık iki haftalık iken bir vatandaş tarafından doğada anneleri kaybetmiş şekilde bulunan yavru tilkilerimiz şubemize teslim edildi. Biz Mart ayından itibaren tilkilerimizin gerekli bakımlarını ve tedavini yaptıktan sonra şu an itibariyle yaklaşık beş aylık civarına geldiler ve doğada yaşayabilecek durumdalar. Sağlığına kavuşan tilkilerimizin doğada bundan sonra artık kendi hayatlarını idame edeceğine kanaat getirdiğimiz için doğal ortamlarına salıyoruz. Evet.
Doğaya salınan yavru tilkiler ilk olarak kafesten çıkmak istemedi. Daha sonra ekiplerin müdahalesiyle kafesten çıkartılan üç yavru tilki doğaya salındı.
Hadi bakalım.